Bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzu abone değil. O yüzde bire katıl, şimdi abone ol. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir hikaye anlatacağım. Ama bu hikaye öyle kolay anlatılanlardan değil. İçimde bir yerlerde kilitli kalmış, bazen hatırladığımda kalbimi sızlatan, bazen de tuhaf bir şekilde içimi ısıtan bir hikaye. Lüks bir evin cilalı parkelerinde, sessiz odaların tozlu köşelerinde, bir çift gözün gölgesinde büyüyen bir sır. Ben Zeynep, otuz dört yaşındayım ve bu temizliğe gittiğim evde yaşlı bir adam olan İsmail Bey'le yaşadığım o yazın hikayesi. Hazırsanız başlıyorum. Ama baştan uyarayım. Bu hikaye sizi biraz rahatsız edebilir. Çünkü bazen en sıradan işler bile yasak bir gölgeye dönüşebilir. yedi yıldır Hakan'la evliyim. Hakan herkesin sevdiği bir adam. Şoför, çalışkan, eve bağlı. Sabah erkenden çıkar, akşam yorgun döner ama her zaman gülümser. Evliliğimiz dışarıdan bakıldığında sakin. Küçük bir dairede yaşıyoruz, mahallede herkes bizi tanır. Zeynep'le Hakan ne güzel çift derler. Ama içeride, içeride bazen bir şeyler eksik. Hakan'ın sevgisi var ama o sevgi sanki bir fincan çay gibi. İlk yudumda sıcak ama zamanla soğuyor. Ve ben o soğukluğu hissetmeye başladım. Sanki evimizin dar odalarında görünmez bir boşluk büyüyor. Evlere temizliğe gidiyorum. Şehrin zengin mahallelerinde, lüks evlerde çalışıyorum. Camları silerim, yerleri süpürürüm, toz alırım. Çoğu evde kimseyle konuşmam. İşimi yapar çıkarım. Ama İsmail Bey'in evi, o ev farklıydı. İsmail Bey yetmişine merdiven dayamış bir adam. Emekli bir doktor, yalnız yaşıyor. Büyük lüks bir evi var. Yüksek tavanlar, antika mobilyalar, geniş pencereler. Ama o evde bir hüzün var. Sanki her oda bir hikayeyi saklıyor. İsmail Bey kibar, ağırbaşlı ama gözlerinde bir yalnızlık var. İlk gittiğimde Zeynep Hanım lütfen rahat olun demişti. Sesi yumuşak ama derin. O an ona bakarken sadece bir müşteri değil, bir insan gördüm. Her şey Hakan'ın bir ay boyunca şehir dışında bir iş için gitmesiyle başladı. Uzun yol şoförlüğü yapıyordu. Bir kamyonla Anadolu'ya gitmişti. Evde yalnızdım. O sıralar İsmail Bey'in evine haftada iki gün gidiyordum. Temizlik yaparken o salonda oturur gazetesini okurdu. Bazen Zeynep Hanım kahve içer misiniz diye sorardı. Başta teşekkür ederim işim var derdim. Ama bir gün kabul ettim. O kahve her şeyi değiştirdi. Mutfakta mermer tezgahın başında oturduk. Kahve fincanları arasında sohbet etmeye başladık. İsmail Bey gençliğinden, doktorluk yıllarından, kaybettiği eşinden bahsetti. Zeynep Hanım dedi, hayat bazen insanı yalnız bırakır. Ama bazı insanlar onlar o yalnızlığı unutturur. O an gözlerime baktı, sanki içimdeki her şeyi görüyordu.
Kalbim hızlandı. Saçmalama Zeynep dedim kendi kendime. Bu İsmail Bey, yaşlı bir adam ve sen evlisin. Ama o ses içimdeki başka bir sese yenik düştü. Günler geçti, o anlar birikmeye başladı. Temizlik yaparken İsmail Bey yanıma gelirdi. Zeynep Hanım, bu camları silmek zor, yardım edeyim derdi. Eli cam bezine uzanırken bir an parmakları parmaklarıma değerdi. O kadar kısa bir andı ki belki de yanlışlıktı. Ama o dokunuş bütün gün avuçlarımda kaldı. Başka bir gün kütüphanesinde kitapları düzenlerken Zeynep Hanım, bu kitabı okudunuz mu? Dedi raftan bir roman çekerken. Omzuma hafifçe dokundu. O an kalbim öyle hızlı attı ki sanki evin antika mobilyaları bile duyacaktı. Okumadım dedim ama sesim titriyordu. Kitaba bakarken onun gözlerine kaydı gözlerim. Sanki o kütüphane sadece ikimizin dünyasıydı. Bir akşam temizlik bittikten sonra İsmail Bey, "Zeynep Hanım lütfen bir çay içelim" dedi. Kabul ettim. Salonda büyük pencerelerin önünde oturduk. Dışarıda şehrin ışıkları yanıyordu. "Zeynep Hanım" dedi sesi alçak. "Siz bu eve geldiğinizde bu odalar canlanıyor." O an gözlerime baktı. Mum ışığı gibi değil ama o lüks evin loş ışığı gözlerinde dans ediyordu. Elimdeki çay bardağı titredi, bıraktım. Çünkü o an her şey mümkündü. Sanki o büyük evde sadece ikimiz vardık. Hakan, evlilik, her şey kaybolmuştu. Ama o sınırı aşmadık. Çünkü bazen bir bakış bir adımdan daha tehlikeli. Bir başka gün bahçede İsmail Bey'in çiçekleriyle uğraşırken yanına gittim. "Zeynep Hanım, bu gülün kokusunu alın" dedi bir gülü uzatarak. Parmaklarımız gülün sapında buluştu. O an, o küçük temas sanki bir itiraftı. Söylenmemiş ama hissedilmiş bir itiraf. "Güzel" dedim ama sesim titriyordu. O an bahçenin serin havasında sanki zaman durmuştu. Ama hiçbir şey demedik. Çünkü konuşmak her şeyi gerçek kılabilirdi. O yaz boyunca o evin her köşesi bir anıya dönüştü. Mutfakta kahve fincanları, kütüphanede tozlu kitaplar, salonda loş ışıklar, bahçede gül kokuları hepsi sanki bir filmin sahneleri gibi zihnime kazındı. İsmail Bey'le aramızda bir şeyler büyüdü. Sessiz, görünmez ama ağır. Hakan'la telefonla konuşurken "Zeynep her şey yolunda mı?" diye sorardı. "Yolunda" derdim ama sesimdeki titremeyi saklamaya çalışırdım. Çünkü yolunda olan hiçbir şey aynı zamanda bu kadar yanlış hissettiremezdi. Bir gece İsmail Bey'in evinde son temizlik işlerini bitirmiştim.
Zeynep Hanım, bu ev siz gidince yine sessiz olacak. Sesi hüzünlüydü. Bahçeye çıktık, ay ışığında durduk. Zeynep Hanım, dedi. Bazen insan neyi istediğini bilmez ama neyi özlediğini çok iyi bilir. O an gözlerime baktı. Kalbim öyle hızlı attı ki sanki bahçedeki güller bile duyacaktı. Ne özlüyorsun? Dedim cesaretle. Bana baktı ama cevap vermedi. O sessizlik her şeyi anlattı. O an sanki bir ömürdü. Hakan döndüğünde her şey normale döndü. Ya da öyle göründü. İsmail Bey'in evine hala gidiyorum ama o anlar bitti. O yine kibar bir müşteri, ben yine temizlikçi oldum. Ama o yazın anıları, mutfaktaki kahve kokusu, kütüphanedeki tozlu kitaplar, salondaki loş ışıklar, bahçedeki gül kokuları hepsi içimde kaldı. Ve hala İsmail Bey'in evine gittiğimde, göz göze geldiğimizde kalbim biraz daha hızlı atıyor. Sanki o yaz o lüks evin odalarında bahçenin güllerinde bir sır olarak yaşıyor. Bu hikayeyi neden anlattım biliyor musunuz? Çünkü bazen içimizdeki o fırtınaları yüksek sesle söylemek onları anlamanın tek yolu. Belki siz de böyle anlar yaşadınız. Belki siz de bir sınırın eşiğinde durdunuz ama o adımı atmadınız. Ya da attınız, bilmiyorum. Yorumlarda paylaşın çünkü merak ediyorum ve sanırım biraz da yalnız hissetmek istemiyorum. Bir sonraki hikayede görüşürüz arkadaşlar.